Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün isme kazımamızın ilk günü. Bugün 780 TL'lik kat kazıyacağız. Hemen kazımaya başlayalım 30'a katladan. İlk kartımız 30'a katla. Seray Suzan arkadaşımıza 30'a katla kazıyoruz. Herkese bol şanslar. 43, 39, 32, 38, 13, 33, 12, 25, 36, 43. Evet, 43 var. Şöyle güzel bir ikramiye olsa çok güzel. 30 TL çıktı. 18, 21, 40, 49, 17, 42, 14. Bonuslara bakalım. Elmas, kolye, atnalı. Buradan 30 TL ikramiye çıktı. Kendine amorti etti. İkinci kartımız Etibar Babayev altın gol kazıyoruz. 3'e 8, 2'ye 4, 5'e 7, 6'ya 7, 3'e 5, 4'e 6, 2'ye 6. Altın golümüzde ikramiye bulamadık. Murat Akbaş arkadaşımıza milyonerler kazıyoruz. 47, 31, 35, 17, 5, 49, 32, 29, 8, 48, 26, 33, 44, 22, 20, 9, 36, 15, 12. Son sayımız 41. Milyonerler Kulübümüzde boş. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Okan Şıvgın arkadaşımıza elmas yedirli kazıyoruz.
Evet, ilk sıradan çarpı 2'yi bulduk. Muhtemelen diğer sıralar boş. Evet, ikramiyesine bakalım. 50 lira. Buradan da 100 lira çıktı. Bonuslar boş. Bu kartımızda 100 TL çıktı. Emre arkadaşımıza milyonerler kazıyoruz. 22, 5, 41, 19, 26, 31, 20, 36, 43, 25, 27, 32, 12, 13, 30, 17, 33, 18, 44 ve 6. Buradan ikramiyemiz yok. Sait arkadaşımıza Antalya'dan milyonerler kazıyoruz. 5, 30, 38, 14 ve 11. 47, 21, 45, 37, 33, 3, 43, 29, 19, 31, 13, 8, 42, 16, 23. Bu kartımızda da bir ikramiye yok. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Bahattin Dülger arkadaşımıza mega altın kazıyoruz. 15, 17, 6, 27, 9, 16, 12, 23, 11, 10, 26, 24, 29, 3, 18, 14 25 7 2 4 1 30 bir 30 daha 28 8 7. Rakamlardan yok. Evet, bonuslarımız da boş. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Hakan Öz arkadaşımıza mega altın kazıyoruz. 18, 29, 21, 22, 28, 2, 19, 1, 4 tane 20'lerden var. 2, 18 var. Dışarıdan sadece. 12, 30, 3, 7, 20, 24, 13, 8, 14, 27. Tutturamadık. 15, 10, 5, 23. Evet, 23 de tutmadı. 6, 25, 25 de tutmadı. 17 ve 4. Bonuslara bakalım artık. Elmas, yat, kasa, atnalı. Bu kartımız da boş. Ruslan Çeriyev arkadaşımıza her yönden kazıyoruz. Kolye, kolye, kolye. Evet, sıralı tutturduk. Bir de büyük ikramiyeyi tuttursak. Hazine, hazine, hazine. Evet, burayı da sıralı tutturduk. Kolye, kolye, kolye. Evet, 3 tane sıralı tutturduk. İkramiyelerine bakalım. Bir tanesi büyük ikramiye. Evet, en büyüğünü bulduk. 50, 50, 100. 50 de buradan 150. 200, 250, 300 lira. 300 lira da buradan ikramiyemiz çıktı.
Ayla yürüyen arkadaşımıza her yönden kazıyoruz. Hazine, Atnalı, Yonca. Evet, şurayı da kazmış bulunduk. Hazine, kolye, kolye. Artık buradan bir şey çıkması çok zor. Hazine, araba, yonca. Bu kartımız boş. Son kartımız Sebiha Elgin arkadaşımıza mega altın kazıyoruz. 19, 25, 20, 1, 30 ve 3. 8, 7, 10, 27, 26, 12, 13, 9, 16, 23, 17, 18, 4, 5, 6, 29, 15, 24, 2, 28. Rakamlardan yok, bulamadık. Atnalı, yıldız, ev, kolye. 780 TL'lik isme kazıma yaptık arkadaşlar. Bunlar çıkmayanlar. Buradan 30 TL çıktı. 43'ten. 100 lira da buradan çıktı. 130. 300 lira da buradan çıktı. 430 TL ikramiye kazandık. Geriye ne kaldı? 780 liralık kazımıştık. 400, 7, 400, 380, 330 lira zararımız var arkadaşlar. Pardon, 350 lira zararımız var. Arkadaşlar, videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.